Paura da hazırmış. Paura'ya o zaman bir hoş geldin diyelim. Melih hoş geldin.
Paura hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Karan sen başla.
Tabii. Benim ilk sorum nasıl hissediyorsun? <laughs>
Yani tabii ki de şu anda mükemmel hissediyorum.
Evet. Hı hı.
Gayet iyiyim. Zor zamandan geçtik her açıdan, hem oyunsal hem dış etkenler. Mutlaka biliyorsunuzdur, zaten paylaştık, korona da olduk bu dönemde. Hala şu an içerimizde yeni olanlar da var.
Evet. Geçmiş olsun. Hı hı.
Kuti'ye buradan tekrardan geçmiş olsun diliyorum. Kuti'ye gerçekten hani her şeyini verdi. Biz de elimizden geleni yaptık ama Kuti bugün ve dün ayrı oynadı. Çünkü gerçekten iyi değildi. Hani buna katlanması bence savaştığımızın bir örneği. Bu şekilde.
Evet.
Teşekkür ederim Melih.
Melih, ben tebrik ederek başlayayım seni. Gerçekten muazzam bir başarı. Çok kısa bir sürede aslında. Aslında birazcık da oradan gelmek istiyorum. Supermassive dönemi üzerine burası. Bu kadar kısa sürede eldeki malzemeden maksimum verimi almayı nasıl başarıyorsun?
Yani bu sadece benim bir şey yaptığım bir şey değil. Tabii ki de yönetim ekibimiz var, koç ekibimiz var. Menajerimiz olsun, oyuncularımız olsun. Evet, daha önce 30 günde başarmıştım. Bu sefer de hani hatta Karan'ın lafı var. Paura tekrardan Avrupa sahnesinde. Bu sefer Paura BBL ile Avrupa sahnesinde.
Hı hı.
Bir daha başardık. Yani onları anlamaya çalışıyorum. Onların da beni anlamaya ihtiyaçları var. Elimden geldiğince oyuncu analizi yapmaya çalışıyorum. Ayrıyeten hem konuşup hem de adam vurmaya çalışıyorum. Bugün o kadar bunu iyi başaramasam da, en azından adam vurma kısmını iyi başaramasam da bir kritik noktalarda takımıma destek olduğumu düşünüyorum. Hiç maçtan düşmedim. Belki kötü zaman geçirdiğin zaman beni ayağa da kaldırdılar. Güvendik birbirimize. Daha önce o dediğim gibi 30 günde ama bu sefer 10 gün yetti.
Bu kadar kısa sürede o
Yani işte Serhat'ı isim olarak biliyordum. Hüso'yla Aslan'la CS'den tanışıyorum zaten çok önceden. Kuti'yi de aynı şekilde tanıyorum. Aralarına girdim. Beni sıcak sıcak bir şekilde karşıladılar. Ben onlara aynı şekilde karşılık verdim. İlk önce arkadaş olduk, sonra takım arkadaş olduk. Şu anda da buradayız zaten.
Heniz'i niye bırakmadan evvel sözü son bir soru daha sormak istiyorum. Sen IGL olarak takıma son katılan isimsin. Bu aslında çok ideal bir senaryo değil. Bu yani nasıldı o süreç ve bu kadar kısa sürede sonuç almayı tabii ki bekliyordun ama yine de bekliyor muydun diye sorayım yani.
Ya işte SMB zamanından transfer olduğum Türkiye'ye tekrardan ilk Heretic zamandan sonra transfer olduğumda orada da bekliyordum, burada da bekliyordum. Her zaman Yani hiçbir zaman kolay olacağını düşünmüyordum zaten.
Hı hı.
Mutlaka aksilikler olacaktı. İşte sadece oyun içerisinde değil, takımsal değil, taktiksel değil, oyun dışında da problemler olmuştu. Bunu bu şekilde atlatabilmek ileride daha güzel olabileceğinin benim için bir ışık yani bu. Her şeyin daha güzel olacağını düşünüyorum bu saatten sonra. İyi kötü fark etmez ama daha iyisi olacak, ona eminim. Yani bekliyordum. Tabii ki de herkesin her zaman farklı düşünceleri de olabilir. Benim de çünkü hep dışarıdan izledim BBL'i, BBL'in takım oyuncularını. Bilmiyorum nasıl oynadıklarını, ne düşündüklerini, kafa yapıları nasıl. Onlar benden biraz aldılar, ben onlardan aldım. Yeri geldiğinde aslan overpick atabilirsin, ağzımdan mesela çıkabilir. Hani biz nasıl iyi hissediyorsak ona yöneldik. Yok daha doğrusunda değil çünkü şu anda 10 gün çalışma fırsatımız oldu. 7 tane harita var. Hepsini çalışamayacağımıza göre, çok büyük taktiklerimiz olmayacağına göre ve 7 günde kim olursan ol, en azından ben insan olduğumu düşündüğüm için yapacağıma inanmıyordum yani.
<laughs>
Böyle her haritada çok güzel şeyler. Elimden geldiğince 3 tane haritayı en azından bu işte kazanabilecek şekilde bir hale getirdik.
Hı hı.
Ondan sonra zaten herkesin kendi bilgisiyle benim bilgimle birleştirdik. Güzel bir şey sunmaya çalıştık bu şekilde.
Çok tebrikler tekrardan.
Melih, benim bir son sorum var.
Teşekkürler.
Yani ikinci eleme başlamadan önce kazanacağına ne kadar inanıyordun? Takım arkadaşlarından bağımsız.
Yani ben hiçbir zaman umudumu kaybetmiyorum.
Hı hı.
Daha önce de çok final oynadım.
Hı hı.
Artık ilk BBL maçım mesela çok heyecanlıydı. Daha önce aynı şekilde ilk Heretic zamanında finale çıktığım zaman heyecanlanmıştım.
Hı hı.
Ama hani ilk şey maç olmasa bile ilk yayınlanan canlı maçta çok heyecanlanmıştım.
Hı hı.
Yani bir şey diyemiyorum.
Ya ben bu arada seni de ayrıca tebrik etmek istiyorum. Bugün vuramamış olabilirsin ama yani en kilit noktalarda her zaman bir paura highlight'ı var.
Teşekkürler.
Yani en çıkmaz noktalarda bunu da bence hani SMB'de de bunu Avrupa'dan geldikten sonra sürekli yapabiliyordun. Burada da yapabiliyorsun. Senin adına bu anlamda çok mutluyum ben. Tebrik ediyorum tekrar.
Yani bugün gerçekten
Haritayı tamamladınız. Harika bir comeback'le, harika bir seriyle tamamladınız ama ondan önce de rakibin yaptığı bir seri vardı. Orada aklınızdan geçenler neydi? Özellikle pause alındığında neler konuştunuz?
yani düşündüğümüz şey karşı rakibin AP oyuncusunun hangi nerede olduğunu ilk önce bulmak ve ona göre bir plan kurmaktı. Bunu bir zaman sonra yapamamaya başladık. Kendini daha çok saklamaya çalıştı. O pause geldiğinde biraz daha şeye odaklandık. Bak bu round'u alırsak bitireceğiz beyler. Herkesten aynı. Herkes oynayacağımız hep round'a odaklandı. Hani tamamen maçı değil ama hadi bu round daha bir round daha. Ekolar aslında eko değiller. Bir daha kazanıyoruz. Ekolar diyoruz. Yine eko değiller. Bir daha kazanıyoruz. Yine eko değiller. Devamlı baylıyorlar. Onlar loss serisi aldıkça, kaybetme serisi aldıkça tekrardan baylıyorlar. Biz yine onun hani böyle kendimizi motive ederek ederek o pause'da da aynı şekilde beyler bu round'u alırsak kazanacağız dedik. Yine aldık. Aynı şekilde round başlangıcı hani artık taktik vermek değil, son 10 saniye taktik veriyordum. Onun dışında kendimizi
Melih, tekrar tebrik ediyoruz o zaman herhalde.
Teşekkürler.
Diyecek çok bir şey yok herhalde bu sisteme karşı yapabilecek çok da bir şey yok herhalde kimse için.
Evet. Herkesi, ben bir şey söylemek istiyorum.
<laughs>
Herkese selamlıyorum. Ağzınıza sağlık. Destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Avrupa yolunda da bizi desteklemeye devam etsinler. Ve buradan bizim yönetim ekibimize kucak dolu sevgiler yolluyorum.
Peki. Peki. Onlara da selamlar. Tekrar tebrikler. Başarılar. Fazla tutmayalım istersen arkadaşlarınla bir sevinç yaşa.
Evet.
Melih, bizle yaşadığın <laughs> yeterince tekrar görüşmek dileğiyle o zaman.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Give it to me like.